Arkadaşlar, yeni rasyonumuzu tavuklarımızın nasıl yediğini göstermek için döktüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. Yeme talep ve ilgi gayet güzel. Şimdi daha güçlü, daha zengin rasyonumuz. Horoz bile, hırır horozumuz bu da. Horoz bile günde 2 defa yumurtlayacak arkadaşlar. Yoksa kabul değil. Dur kızım, aşağı in bakayım sen. Çekil. Herkese bol yumurtalı, bereketli bir gün diliyorum arkadaşlar. Doğal yumurtanın adresi burası arkadaşlar.